Alıştık artık.
Korktun, korktun, korktun işte. Sen de çocuksun, ben de çocuğum. Sen bir ol. Bak, bana biraz
Karpuza kerata yapacağız.
Yapabilirsin Deniz'im, tamam.
Oh, kırılıyor bu ya.
Abi bir insan çocuğuna niye böyle bir eziyet çektirir ya?
Vurmayın.
Sub mod please.
Çok Esma çok.
Çok Esma çok.
She's boxing you now.
Kedi şimdi atlayacak değil mi? Abi. Aa, aa.
Batur değil misin?
Enes Batur? Değilim kanka Enes Batur.
Allah Allah, böyle ikiz, böyle bir benzerlik mi olur ya?
Kanka vallahi değilim. Vallahi yalan söylemiyorum.
Allah Allah ya. Nasıl Enes Batur ya?
Kanka yemin ederim değilim, özür dilerim.
Oha, o gerçek mi? Peki Enes... E, abla senin diş doktorundan randevu alabilir miyim? <laughs> Ya saçmalama. Sen niye piç değil misin? Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Aa, harbiden. Ne? <laughs> Ne?
Benim anlatmamla.
Tamam, sen Allah'a inanıyor musun?
Çok
Hayır.
Tamam.
saçma.
Seni kim doğurdu?
Annem.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu? Onu kim yarattı?
Onun annesi.
So there's this movie on Netflix.
İnandım. Nasıl yani?
What's your name?
Aynen.
Miracle in Cell Number Seven.
Ne? <laughs> Alo.
Apparently makes everyone cry, but I don't cry for movies. We're about halfway through,
Bıçağı nasıl sokmuş içeri?
and I ain't cried.
O sokmadı.
Let's keep going.
<laughs> O neydi ya? Lingo ne? Allah diyen bin poşeti Allah'ın olduğunu kanıtlıyor. Allah! <laughs>
All my friends' eyes are beautiful. Blue.
Ay yok artık. <laughs> Uğur Allah diyen ütüyü gördükten sonra inanmayan kalma. Allah diyen ütü ne ya? Saçmalamayın. Kız öldü.
Okay, let me see yours. Let me see yours. You look like a fucking tiger. Come here, Chase, little bitch. What? Look at your eyes. They're literally, look at the sky.
You're cute as fuck!
No, look at my eyes. They look like the grass.
<laughs> Var öyle videolar. Nasıl?
Gök gürültüsünü
Şişko olmadığıma kendimi inandırmaya çalışıyorumdur.
severim. Bana patronun kim olduğunu hatırlatır. Ve asla da korkmam.
Bu nasıl bir level ya? Bana patronun kim olduğunu hatırlatır falan ne ya?
Oh. Mm. I'm sad.
Don't be sad. You're my best friend.
<gasps> Your best friend?
Mm-hmm.
Really?
And you're my favorite.
<laughs> I'm your favorite?
Yeah.
Oh, I love
Ya çok şeker. Yiyeceğim.
you.
Anna best friend. Evet.
Neymiş efendim, Türk halkının kahramanı yokmuş. Ulan Türk kası burada, Türk kası burada. Türk kası burada gel. Bunu nasıl ima edebiliyorsunuz ha? Buyurun gelin. Bu ülke Türkiye'ye gelmeyecek Türk kası burada olduğu sürece. Anlıyor musun ha? Anlıyor musun? Anlıyor musun?
Arkadaşlar bir şey akıl hastaları, ay akıl hastanesi falan hala şey yapmadım ya, bir kontrol <laughs> altına alalım falan demedi mi? Hani böyle bir şey falan gelmedi mi hala? Bir bakalım falan, kontrol edelim. Hani belki bir sorun yoktur. Belki kişilik tipidir, olabilir. Yani bence bir problem var gibi çünkü. Bütün ülke akıl hastanesi <laughs> zaten. Aynen. Dayak mı yedi? Yani öyle şeylere karşıyım ben. Öyle şeylere karşıyım. Yok dayakmış mayakmış falan. Niye şiddet? Ne gerek var yani? Ha, ironi yapıyoruz. Şiddet yok. Beyin G G. Küfür etmeyin. Kasal bizi sevmek. Hayır. Sakın.
Ya abicim bak buraya geliyor diyorum.
Yok yok.
Ay ama durup alkışlayanlar da var, affedersin de yani.
Oo, elektrik gitti.
<laughs>
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bak elektrik
Ne geliyor ki yukarıdan?
Lan dur burada bekle, nereye gideceksin? Oo, tır yıkıldı lan.
Aa.
Bir de gizli bilgidir. Kimseye söylemeyin. Otobüsler arasında bir sır. Otobüs kapıları indikten sonra aha buradan kapanıyor böyle.
I bet you all the money is sitting right there if you can get it from under the glass without touching the glass.
All it?
Mm-hmm.
Bardağa dokunmadan derken.
Yeah, except for the fact that you put super glue on the edge of it so I can't get the money. Didn't you?
Çocuk çok stresli görünüyor.
No.
Yeah, I don't believe you.
You're running out of time.
Believe it. Do it. Show me.
Oh!
Zeka.
Kapı kollarına elle dokunmak. Eksi. Eksi.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah.
Ay ne oluyor be?
Eyvah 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 eyvah.
Ne uçuyor ya havada? Ç- Çihet? Kapı kolu mu? <laughs> Havada. Hortum. Ay, kasırga. Eyvah eyvah eyvah. O, o da
Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah.
Yes! Yes! Oh, coat.
Siz böyle sanki bir bankada yedi bin liralık ihtiyaç kredisi çeken birisine, onu böyle bir ay bekletip kredi vermeyecek bir müşteri temsilcisine benziyorsunuz.
Baba. <laughs> Gülmedi. <laughs> Ortamda R P yapmamam söylenmiştir ben. <laughs>
Baba.
Ne oluyor be? <laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün makyaj yapacağız. Evet, ilkten ortacı, fondöten, tür bakayım. Fondöten geldi. Kaşlardan ortaya doğru gidiyor. Evet. Aha iki senelik pamuk ortaya çıktı. Aha gözaltı. Bu da fondötene benziyor. Evet, pastel boyamız ortaya çıkıyor. Kirpiklere doğru. Evet, farlardan selektör çak çak. Kirpik. Nereye kayboldu yine o? Aha geldi. Şimdi Sivaslı yarim kaşları çok kalın. Bu ne? Kirpik miydi? Nereye kayboluyorlar ya?
Sivaslı yarimin kaşları çok kalın.
Vay elma yanaklım dudaklara.
Ya bana böyle bildiğiniz komikli komikli hani bu ne olay ki gibi şeyler yazsanız da ya. Benim bugün çok gülesim var. Böyle sayfa yazın. Dur bir dakika şey submod'dan alayım da. Bana böyle bir şeyler yazın. Bugün gerçi bir sürü şey de var ama.
Bak ya Rabbim, Allah razı olsun.
Bu ne olay?
Seni bana verene kurban olayım kız. Öp.
Okay, guys, don't eat this until I come, don't eat this until I come back.
<laughs>
Okay, just wait for mommy. Wait for mommy. Okay, I'll be right back.
Ya. Ya. <laughs> Dızcan'la gene iş başında. Türk televizyon efsaneleri. Bir dakika. Hemen not alıyorum. Burası T R lan. Türk... Tamam.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine. Başkasını istemem, benim gönlüm sende.
Size bir şey bugün yap. Hayır, bunu yapmadım. Size bir şey söyleyeceğim. Ben bugün e, evde bir tane sivrisinek vardı ve onu öldürmeme, sivrisinek değil pardon, sinek vardı ve onu öldürmeme şeyim vardı. Al, pardon sinek değil ya, bir böcekti. Böceği aldım, aşağıya attım ama çok yüksek bir katta oturuyorum. Sizce aşağı gidene kadar yani bir şey olur mu? Olmamıştır. Yani. <laughs> Olmaz. Boş yapma. <laughs> Ne alaka, dur be. Ya yok, sadece ölür. Ha. Yok be, ben de şey diye düşündüm. Hani onun sonuçta bir omurga, kemik yapısı var mıdır bilmiyorum gerçi yani. Amel defteri kalır. Sinek öldü anlı. Ya saçmalamayın ya. Oha, çok eğlenceli. Hepsini yedi. Melisya hoş geldin. Bir dakika, bunu baştan izlemek istiyorum. Abi saç çok güzel olmuş yalnız. Of. <laughs> Berber senin saçına harika şeyler yapacağım, sen bana bırak demiştir.
No, sir. Uh-uh.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek.
<laughs> Ters mi?
Acıktık lan burada.
Dişlere bak.
Eğer gerçekten Veysel'in oğluysan babanın sapladığı küreği oradan çıkarırsın. İşte o zaman gerçek bir amel olduğunu bize ispatlarsın.
Tanrım bana güç ver.
<laughs> Canım çekti. Canım.
Karantinanın en güzel yanı çocuklarınızla güzel vakit geçirmek.
Anne! Anne!
Ya ne ne bir TikTok çekeceğim şurada ha?
Evet, bomboş bir
Size bir şey diyeyim mi? Sosyal medyanın gerçeği o kadar net bir şekilde yansıtılmış ki.
adamım. Gerçekten öyle.
Arkadaşlar karpuz sezonuna başladık. Bak karpuz nasıl kesiliyor size göstereceğim şimdi.
Sonunda.
Önce şunu kesiyoruz. Sonra şöyle güzel bir şekilde ortadan net bir şekilde kesmemiz lazım. Çünkü düzgün bir şekilde kesmesen karpuz çatlayacak. O yüzden güzel bir şekilde, yavaş bir şekilde kesmemiz lazım. Bakın güzel bir şekilde seyredin efendim. İnşallah karpuzumuz güzel çıkar. Gerçi güzel çıkması için en iyi karpuzu aldık. Bakacağız artık.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım.
Aa, hıyar çıktı.
Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok salağım.
I had such a great time today.
Tım.
Me too. I'll text you.
Okay, bye.
Bye.
Iy, ya ben böyle bir ne bileyim şey çekmeye bile iğrenirim be. Ne denir ona? Ee, ne denir ona? İğrenirim yani. <laughs> Sessiz şey yapıyorum ben.
Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle ders.
Aa, Aykut da izleyebiliriz. Aykut da yazalım. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada bugün benim doğum günüm. Bilmeyeniniz vardır belki. Söyleyeyim dedim. Ben çok öyle şey yapmayı sevmem. Hani göstermeyi sevmem.
Ne var altında ona sıçtım o kızını?